Çünkü bugün birlik olma zamanıdır, dayanışma zamanıdır ve bizler şu anda bütün
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, depremin merkezi Kahramanmaraş'ta çadır kenti ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin hedefimiz bir yıl içinde diğer felaket yaşadığımız illerde nasıl toplu konut operasyonları yaptıysak on ilde de bunları gerçekleştirmek dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kahramanmaraş on iki Şubat Stadyumundaki çadır kentte açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, şu an itibarıyla vefat edenlerin sayısı sekiz bin beş yüz yetmiş dört, yaralı sayısı kırk dokuz bin yüz otuz üç, yıkılan bina sayısı altı bin dört yüz kırk dört açıklamasını yaptı. Erdoğan, bütün imkanlarımızı seferber ettik. Devlet tüm imkanlarıyla başta AFAD olmak üzere çalışmalarını belediyelerle yürütüyor ifadelerini kullandı. Kahramanmaraş merkezli depremlerle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan, vatandaşlarımız endişe etmesin, asla sokakta kalmalarına müsaade etmeyiz diye konuştu. Erdoğan, isteyen depremzedelerin Antalya, Alanya, Mersin'deki anlaşmalı otellerde konaklayabileceğini bildirdi. Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü. AFAD açıklamaları dışında provokatörlere fırsat vermemenizi, basın mensuplarının da bunlara fırsat vermemesini istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen ailelere onar bin lira destek verileceğini açıkladı.